Kanal 33 izleyenleri, evet. Tabii tarım alanlarıyla ilgili çok kez karşınızda olduk. Haberler yaptık, programlar gerçekleştirdik. Geçtiğimiz zaman dilimi içerisinde yakın bir süreçte önce don afeti yaşandı Mersin ilimizde. Tabii afetin faturası ağır oldu. Ardından da geçtiğimiz hafta içerisinde bu kez dolu vurdu üreticiyi. Erdemli ilçemizdeyiz. Erdemli Ziraat Odası Başkanımız Rasim Şahin'le birlikte olurken başkanımızdan Erdemli yöresindeki üreticilerin yaşamış olduğu dolu afetiyle ilgili bilgiler alıp ekranlara taşıyıp sizlerle paylaşacağız. Başkanım, öncelikle geçmiş olsun. Gerçekten üreticiyi önce don ardından da dolu afetinin vurması mağduriyeti kat ve kat arttırdı.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Evet, öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. Kanal 33 aracıyla sesimizi çiftçilere duyurduğunuz için. Öncelikle bütün çiftçilerimize geçmiş olsun diyorum. Daha önce sizin de bildiğiniz gibi bir don afeti yaşadık. Bundan çiftçilerimizin, Erdemli'mizin hemen hemen üçte biri engin kesimlerde veya daha yüksek 500 rakamının yüksek kesimlerde %100 etkilendi. Daha aşağılarda da hemen hemen %30 etkilenme var. Özellikle limon bahçelerinde. Bu kez arkası arkasına afetler geliyor. Bunlar zaten iklim değişikliğinden 500 rakamının üzerinde 800 rakamında olan bu dolu afeti Karaadırlı, İlemin, Sıraç, Kösbucağı, Dağlı ve diğer mahallelerimizde çok etkili oldu. Neredeyse ağaçların kabuklarını soyacak şekilde dolu afeti oldu. Allah'ım esirgesin. Bu yıl zaten çiftçilerimizin ürünleri gitti. Ama yeniye ağaçların inşallah iyileşir, verim verir. Ama o verim verecek şekilde de değil. Bu dolu afetinden dolayı etkilenen çiftçilerimize inşallah büyüklerimizden, devletimizden çiftçilerimizin yanında olmalarını, desteklemelerini istiyoruz.
Evet. Başkanım, tabii ürünler zayi oluyor, ürünler telef oluyor ama tabii senenin ürünleri için ağaç bakımı da önemli.
Evet.
Tabii birçok üretici kredilerle ayakta durmaya çalışıyor. Girdi maliyetlerinin artması bir yana. Tabii bu mağduriyet konusunda İl Tarım Müdürlüğü, İlçe Tarım Müdürlüğü, ilgili bakanlıkların da harekete geçmesi lazım, öyle değil mi?
Biz zaten afet olur olmaz sahaya indik. Çiftçilerimize geçmiş olsun dileklerinde bulunduk.
İlçe tarım müdürlüklerimizi, il tarım müdürlüklerimizi arayarak onların da hemen faaliyete geçmesini istedik. Onlar da bugün pazartesinden itibaren sahaya indiler. Tespitleri, hasar tespitlerini yapıyorlar. Onlar da gerekli tespitleri yaptıktan sonra inşallah devletimiz de bunu destekleyecektir. Zaten şu anda şeftali, kayısı, kivi, ceviz ve o bölgelerde saydığımız mahallelerimizde hiçbir şey kalmadı. Yerle bir etti. Ağacın kabuklarını da soydu. Ben girdi maliyetlerinin yüksek olması, çiftçilerimizin şu ana getirdiği ürünlerinin doğal afetten dolayı gitmesi bizleri ve çiftçilerimizi çok üzdü. Ama biz çiftçilerimizden de şunu talep ediyoruz. Çiftçilerimizin bir nebze olsa ürünlerini sigorta yaptırmaları. En kötü şartlarda sigortadan da %50, %60, %70, %80 oranında faydalanmalarını talep ediyoruz. İnşallah ileriki dönemlerde böyle afetleri bir daha yaşamayız. Ben bütün çiftçilerimize doğal afetten dolayı etkilenen geçmiş olsun diyorum. Onlara hayırlı ve bereketli kazançlar diliyorum. Allah'ın böyle afetleri bir daha yaşamaz diliyorum. Devlet büyüklerimizden de gerekli çiftçilere yardım yapacağına inanıyorum.
Başkanım tabii yani meyve çeşitlerinin yanı sıra sebzeler de üretiliyor bu bölgelerde.
Evet.
Dolu afetinin yaşandığı bölgelerde. Özellikle domatesti, fasulyeydi ve diğer ürünler. Onlar da zarar gördü mü?
Şu anda bu dolu afeti yağan bölgelerimiz 500 rakamının üzerinde olduğu için sebze üretimi yapılmamaktadır. Daha hasat değil de dikime başlanmamıştır. Onlar bir zarar görmedi. Meyve ağaçlarımız zarar gördü.
Evet.
Evet.
Meyve ağaçlarımız.
Meyve ağaçlarımız.
Peki başkanım, bu arada son aylarda tartışma konusu olan limon piyasasıyla ilgili de sizlerden bilgi almak istiyorum. Nedir limon piyasasında durum?
Evet, şu anda ihracatın yasaklanması dolayısıyla limon piyasamızda bir gerileme oldu. Keşke yasaklanma sözü olmasaydı. Biz Sayın Bakanımızı Erdem'den giden belirli bir heyetle ziyaretinde bulunduk Ankara'da. Sayın Bakanımız teşekkür ediyoruz, bizleri kabul etti, bizleri dinledi ve dinlemenin akabinde hemen aynı gün ben açıyorum dedi ve ihracatın yasağını kaldırdı. Fakat bunun sözünün duyulması bile bizim çiftçilerimizi olumsuz etkiledi. İyi giden limon fiyatları şu anda bir duraklamaya geçti. Biz de inşallah iyileşir diyoruz. Şu anda fiyatlarımız zaten 20 lira, 15 lira, 25 lira, 30 lira bandında gitmektedir. Fakat hareketsiz.
Yani piyasa hareketsiz, limon piyasası öyle mi başkanım?
Evet, limon piyasası bu limon ihracatının yasaklanmasından dolayı bir hafifleme, gerileme oldu. Limon piyasası ihracat yasaklanma sözü olmasaydı çiftçilerimiz zaten limonun bakımı bir çocuk gibi. İnsan ailesine, çocuğuna bakmıyor, limona bakıyor. Limonun yetiştirilmesi, bakması çok zor. Bir limon ağacı 10 yıl sonra meyve verir, meyveye oturur. Bunun bakması zor. Budaması, gübrelemesi, ilaçlaması, gün senede 3-4 defa ilaç veriyoruz. Yabancı hastalıklardan mücadele etmek çok zor. Onun için girdi maliyetlerimiz yüksek. Bugün limonun maliyeti 10 lira, 15 lira dalında. Şimdi bunu çiftçi kaçı satacak? Zaten dalında satamadı. 5 liraya satamadı. Hasat zamanında. Şimdi bunları çiftçimiz satamayınca ne yaptı? Kendi imkanlarıyla kesti, depolara koydu. Bu depolara koyduğumuz limonlar çiftçilerimiz yurt içinde veya yurt dışında ihtiyaç olduğu zaman çıkarıp satıyorlar. Bu bir şey değil. Kara borsacılık falan değil. Bu çiftçilerimizin kendi imkanı satamadığından ihracata veya iç piyasaya veremediğinden dolayı kesti bunlar zaten.
Evet.
Onun için de inşallah limon piyasamızda bundan sonra hareketlenir. Zaten bakanımız, teşekkür ediyorum. Milletvekillerimize, bakanlarımıza, bizimle giden arkadaşlarımızın hepsine. Bakanımız bizi özellikle dinledi ve aynı gün, aynı saatte de ihracatın yasağını kaldırdı.
Evet. Başkanım tabii yaşadığımız afetler olsun, iklim değişikliği olsun ve de aynı zamanda sulama suyuyla ilgili problemler rekoltenin düşmesine neden oldu. Sulama suyuyla ilgili Erdemli yöremizdeki durum nedir?
Sulama suyu ücretlerimiz zaten fazla. Bugün Aksuat Barajımız var, Sorkun Barajımız var. Bunların faaliyete geçtiği zaman inşallah bizlerin de sulama sıkıntısından kurtulacağını düşünüyorum. Sorkun Barajımızda şu anda isale hatları yapılmaya başlandı. En az 1-2 yıl içerisinde bu tamamlanır. Gerek Erdemli'mizin doğu kısmında gerekse batı kısmında köyler bunlardan faydalanacağını düşünüyorum. O zaman su sıkıntımız gider. Gerek hava şartlarından dolayı, iklim değişikliğinden dolayı bu yıl zaten yağmur kar yağmadı. Şu anda su sıkıntısı başladı. Lamas Deresi dediğimiz Lamas çayımızın yukarısında köylerimiz neredeyse birbirleriyle kavga edecek. Sen alacaksın, ben alacağım diye. Bunun da yaşanmaması için su yok. Onun için de çiftçilerimizin bu yıl ekimlerini de azalttılar yayla köylerinde.
Öyle mi?
Evet.
Yani belli bir kota mı kondu?
Kota konmadı fakat çiftçilerimiz suyun baktı yok.
Dikim
Derede yok, kar yağmadı, yağmur yağmadı. Hala şu anda Mayıs'ın birine gireceğiz, Mayıs ayına gireceğiz. Yağmur yağmadı. Dereler boş. Derelerde hiç su gelmedi. Kar yağmadı. Onun için de su sıkıntımız had safhada. Bizim bölgemiz Tarsus, Mersin, Adana veya Silifke gibi bir yer değil. Bizim burada taşlık, kayalık olduğu için hem arazimiz dar hem de su sıkıntımız fazla. Ama iklimimiz, toprağımız onlardan daha bereketli, daha verimli. Onun için de ben bütün çiftçilerimize sizlerin aracılığıyla, yetkililerimize de inşallah çiftçilerimizi destekleyeceğini ve onların bu yaralarını saracağını düşünüyorum. Sizler de sesimizi duyurduğunuz için çiftçilerimize hayırlı ve bol kazançlar diyorum. Teşekkür ediyorum sizlere.
Başkanım tabii Tarsus Anamur arasında sahayı gezerken üretim alanlarını işte devlet su işlerinin belirlemiş olduğu sulama suyu fiyatlarıyla ilgili serzenişler var, şikayetler var. Erdemli yöremizde de bu su fiyatlarıyla ilgili düşürülmesi konusunda talepleriniz var mı?
Biz taleplerimizi gerek ilçe tarım müdürlüğümüze, gerek Adana DS bölge müdürlüğümüze, gerek de bakanlığımıza bildirdik. Geçen yıl bir artış olmuştu. Bu yıl %5 civarında sulama suyunda bir artış yaptılar. Çok büyük artış olmadı. Ama çiftçimiz beklerdi ki geçen yıl çiftçimize %50 su, elektrik, su fiyatlarında, sulama suyu fiyatlarında düşüş yapmışlardı. Çiftçilerimiz de bu yıl aynı şeyi bekliyorlardı. Ama ekonomik durumdan dolayı, sıkıntılardan dolayı %100 değil de %5 civarında gibi bir zam yaptılar sulama suyuna, cüzi bir fiyatta zam yapmadılar. Onun için de desteklemeyi kaldırdılar.
Evet. Başkanım domates tabii Erdemli'nin limonu gibi marka ürün.
Evet.
Domates piyasası ne durumda?
Şu anda domates piyasası zaten yeni çıkan domatesler, kaliteli domateslerimiz çıkmaya başladı. 20-25 bandında ama kalitesiz domatesler de 15-20 bandında seyretmektedir.
Evet.
Evet.
Örtü altı açıkta.
Örtü altı şu anda açıkta sebzemiz yok.
Evet.
Diğer fasulye, erik, üzüm, o turfanda sebzelerimiz var burada Erdemli'de yetişen. Onların fiyatları şu anda iyi.
Evet. Başkanım tabii Erdemli gerçekten dünya markası ürünler yetiştiriyor. Aynı zamanda iyi tarım önemli, öyle değil mi?
Evet.
Zararlarla mücadele konusunda tabii mücadelesini sürdürüyor. İyi tarım konusunda Erdemli'de %100 başarıyı yakalamış mıyız?
İyi tarım konusunda Erdem'de %100 başarıyı yakalayamamışız. İyi tarıma geçtik. Fakat iyi tarım derken kalıntısız, kaliteli, ihracat yapabilecek, yurt dışında rekabet edebilecek şekilde ürünler yetiştirmemiz lazım.
Evet.
Bunun da biz çiftçilerimize, üreticilerimize bunları her defasında tekrarlıyoruz. İyi tarıma geçelim, iyi uygulamaya geçelim, kaliteli ürün yetiştirelim, dış pazarlarda rekabet edelim.
Zaten Erdemli'miz hem iklim bakımından hem suyu hem havası bakımından bulunmaz bir yer.
Evet.
Bulunmaz bir yer. Gerek doğumuzda gerek batımızda olduğu gibi mesela Tarsus, Adana bölgelerimizde don daha fazla olmasına rağmen bizim burada bir nebze de az oldu. O da niye? Dağla deniz o arasındaki şeyin kısa olmasından dolayı ayrı bir iklimi var, ayrı bir güzelliği var. Onun için de sıkıntı Erdemli'mizde az oldu.
Yani diğer bölgelere baktığımız zaman değil mi?
Diğer bölgelerimizden az oldu. Evet.
Az olmuş oldu.
Az oldu.
Başkanım tabii üretimden uzaklaşmamak lazım. Üretime devam, öyle değil mi?
Evet.
Yani dünyanın en büyük sorunu gıda. Bu konuda ERDEMLİ'Lİ üretici üretimde devam mı?
Gıda.
Tamam mı?
Erdemli üreticilerimiz üretimde devam. Durmayacağız, üreteceğiz. Üreteceğiz, üreteceğiz. Ama çiftçimiz de emeğinin karşılığını alacak. Alması lazım. Çiftçimiz emeğinin karşılığını almazsa yeni sene ne ekecek? O zaman tüketici ne yiyecek? Çiftçi, özellikle çiftçimiz üretici desteklemek lazım. Çünkü üretmezse tüketici aç kalacak. Pandemide de gördük. Niye gördük? Çünkü çiftçilerimiz üretim yaptı. Pandemide kimse dışarı çıkmadan da çiftçimiz üretimini yaptı. İçerideki kapalı kalan insanları besledi. Onun için üretmek lazım, üretmek lazım, üretmek lazım. Ama bunun karşılığında da çiftçimizin desteklenmesi, hem girdi fiyatlarımız yüksek, ilaç gübre fiyatlarımız yüksek, maliyetlerimiz yüksek. Biz bunların da bir nebze olsa elektrik, su fiyatlarımız da yüksek. Devletimiz ve yetkililerimiz tarafından desteklenen çiftçilerimiz desteklenmesini istiyoruz ki çiftçimiz nefes alsın, üretsin. Çiftçimiz üretmezse tüketici de yaşayamaz.
Başkanım tabii tarım alanlarındaki en büyük sorunlardan bir tanesi genç neslin, genç vatandaşların, arkadaşlarımızın tarım alanından uzaklaşması. Yani kalifiye eleman konusunda budama olsun, diğer alanlarda sıkıntı yaşandığı konusunda diğer bölgelerde mesela serzenişler alıyoruz. Erdemli'de genç nüfus tarıma olan ilgisi devam ediyor mu? Nedir durum?
Hayır, zaten şimdi ben de bir çiftçiyim, üreticiyim. Biz şu anda çalıştıracak kalifiye eleman değil, kalifiye olmayan eleman da bulamıyoruz.
Öyle mi?
Bütün gençlerimiz üniversite okuyor. Üniversite okuyan gençlerimiz de tarımda çalışmak istemiyor. Köydeki gençlerimiz şehire iniyor. Bunun için şu anda tarımda çok büyük bir sıkıntı var. Ne sıkıntısı var? Tarımın başlıca sorunu kalifiye eleman.
Biz Erdemli'de bunun sezlenişini çok yapıyoruz. Eğer ileriki yıllarda böyle devam ederse, genç nesil tarıma yönelmezse veya bizler, devletimiz, hükümetimiz genç neslimizi tarıma yönlendirmezsek işçi bulamayacağız. Çalıştıracak ne kalifiye eleman ne kalifiye olmayan eleman da bulamayacağız. Onun için çok büyük sıkıntı var. Allah sonumuzu hayır getirsin. İnşallah biz de gençlerimizin, biz tarımı bir meslek olarak yapmamız lazım. Çiftçilik bir meslek olması lazım. Çiftçilik meslek olmazsa önüne gelen herkes çiftçi oluyor. Bu sefer ne oluyor? Herkes çiftçi olduğu için kimin çiftçi, kimin çiftçi olmadığı belli değil. Adam diğer şehirlerde oturuyor, burada gelip çiftçilik yaparım diyor. Hayır, o çiftçi değil. Aslında asıl olan burada çiftçilik yapanın çiftçilik yapması lazım. Onun için de genç neslimizi inşallah devlet destekleriyle ve bizim de teşviklerimizle tarıma yönlendirmemiz lazım. Çünkü üretimi arttırmamız lazım. İklim değişikliğinden dolayı biz her türlü toplantılara gidiyoruz. Toplantılara gittiğimizde önümüzdeki yıllarda iyi günler bizi beklemiyor. Niye beklemiyor? Çünkü doğa değişiyor, iklim değişikliyor. İklim değiştiği için her yıl sıcaklığın artacağı söyleniyor. Kuraklığın, afetlerin
Su gözleri tıkanıyor değil mi?
anından geleceği söyleniyor. Ve o da şu anda yaşanmaya başladı. Allah devletimize de güç kuvvet versin. Çünkü devletimiz de ne yapacağını şaşıyor. Bir don oldu, arkasına fırtına oldu, arkasına dolu oldu. Şimdi hangi bir yaraları saracak? Ona da hak veriyoruz. Ama ona ne kadar hak verdiğimiz takdirde çiftçilerimizin de desteklenmesini istiyoruz.
Erdemli'de gölet projeleri ne aşamada?
Erdem'de şu anda gölet projeleri özellikle biz Aksuvat ve Sorkun Barajımızı ağırlaştık, yoğunlaştırdık. Yani gerek milletvekillerimizi gerekse bakanlığı bilgilendirdik. Bu konuda ishalatlarını yapıyor. Göletler zaten tamamlandı. Göletlerin olması bir şey sorun değil. Gölet yapılır. Ama yağmur yok, su yok. Arkada kaynaklar kurudu.
Kar yok.
Kar yok. Onun için işte hani az önce de söyledim ya, iklim değişikliğinden dolayı her yıl iklim değişiyor.
Su gözleri tıkanmış.
Bak kış ayları geldi, Ocak sonuna kadar hiç yağmur yağmadı. Kar yağmadı. Eskiden dağlara kar yağardı. Gözler yağmur yağardı. Gözler hayır, bahar aylarında gözler patlardı.
Bereket olurdu değil mi?
Bereket çoğalırdı. Ama şimdi iklim değişikliğinden dolayı maalesef ne kar yağdı ne yağmur yağdı.
Erdemli'ye girerken birçok narenciye bahçesinde gördüm ki o geçtiğimiz haftalar ay içerisinde don olayından dolayı ağaçlar kurumaya yüz tutmuş. Hatta ve hatta kurumuş vaziyette. Özellikle narenciye bahçelerinde. Tabii onların bakımı, yeni sezonu hazırlamak kolay mı başkanım?
Çok zor. Şimdi zaten onlar Biz ilçe tarım, il tarım müdürlüklerimizde onlar da gerekli bilgileri verdiler. Şu anda onlar ağaçlarımızı gübreleyip sulayacaklar. Onlar ağaçlarımız siz de fark etmişsinizdir. Açıldıktan sonra bakımlarını yapacaklar.
Evet.
Şu anda onlar çiftçilerimiz onların gübreleme sulamalarını veriyorlar. İnşallah onları patlayacaklar. Yeniye veya öbür seneye meyve verecek. Ama yeniye meyve vermez. Bir iki sene böyle az kalır.
Öyle mi?
Yani üretim az olur.
Evet. Ağaçların kendini toparlaması değil mi?
Ağaçların tabii kendini toparlaması, meyve vermesi, çiçek açması 1-2 yıl alır.
Peki başkanım, büyük geçmiş olsun.
Sağ olun.
Erdemli yöresi işte bu yaşadığı afetlerle birlikte gerçekten faturanın ağır olduğu mağduriyetler yaşıyor Erdemli'Lİ üretici. Umuyor ve diliyoruz ki bir an önce bu yaralar sarılır. İlgili bakanlık aynı zamanda da daireler tarafından tutanaklar tutulur. Tabii sigortaya değindiniz, çok önemli.
Çok önemli.
Yani herkesin kafasını yastığa koyduğu zaman en azından değil mi?
Sigortam var diyebilsin.
Evet, sigorta konusunda endişe, kaygı yaşamasın, öyle değil mi başkanım?
Evet. Evet, ben şu anda dolunun yandığı ilk andan itibaren ceketimi bile almadan köylere indik. Oradaki çiftçilerimizin halini görünce çok üzüldük. Niye üzüldük? Bir yıllık emekler boşa gidiyor. Ve sigortasız.
Sigortasız çok muydu alanlar?
Hemen hemen %5 sigorta var. Sigorta yok. Çiftçilerimiz bunu alışkanlık etmemiş. Bizler de alışkanlık etmedik. Ama niye? Tarsim gerekli şeyi, ilgi gösterirse, gerekli kolaylığı da sağlarsa çiftçilerimiz de sigortasını yaptırır. Tarsim'den de ricamız.
Sigorta konusunda kriterler biraz daha üreticiden yana olsun istiyorsunuz, öyle değil mi?
Evet tabii. Mesela adam şu anda bahçesini dolu vurmuş. Ağacının kabuğunu sıyırmış. Gidip şey yapıyorlar, tespit yapıyorlar. Diyor bunda %50 hasar var, %30 hasar. Hayır, adamın ağacı %70 gitmiş, %100 gitmiş. Bunun da sigortacıların gerek Tarsim'in gerek diğerse özel sigortalarında çiftçilerimize kolaylık sağlaması. Kolaylık sağlarsa ki çiftçilerimizi yönlendirecek, sigorta yaptıracaklar.
Evet. Tespitler doğru yapılsın değil mi?
Tespitler doğru yapılsın, sigorta kolaylaştırılsın.
Evet.
Onun için çiftçilerimiz o zaman %50'si, %100'ü sigorta yaptırır.
Peki. Başkanım büyük geçmiş olsun. Bizi şu anda ekranları başında izleyen üreticilere sonuç olarak mesajınız ne olur?
Evet, sonuç olarak bütün çiftçilerimize geçmiş olsun dileklerini sunuyorum. Devletimizden de büyüklerimizden çiftçilerimize gerek elektrik, su, ilaç, gübreleme, mazot bu desteklerini sağlamasını, banka kredilerini ertelemesini faizsiz olarak çiftçilerimize desteklerini esirgemeyeceğini inanıyoruz. Devletimizden de bekliyoruz. Bütün çiftçilerimize geçmiş olsun diyorum. Hayırlı ve bereketli bol kazançlar diliyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Sağ olun başkanım.
Evet sevgili izleyiciler, tabii yaşadığımız dönem dönem sıkıntılar, afetler gerçekten üreticiyi mağdur ediyor. Dolayısıyla tüketici de mağduriyet yaşıyor ürünlerden dolayı, ürün fiyatlarından dolayı. Erdemli ilçemize geldik. Erdemli Ziraat Odası Başkanımız Rasim Şahin ile bilgiler alırken, birlikte olurken Erdemli yöresindeki geçtiğimiz hafta içerisindeki yaşanan dolu afetiyle ilgili bilgiler alıp siz değerli izleyicilerimizin ekranlarına taşımış olduk. Umuyor ve diliyorum ki geçtiğimiz dönemlerde yaşadığımız afetlerde olduğu gibi tutanaklar tutulup raflara konmaz. Üreticinin yaralarının sarılması için ne diyelim, yardım eli uzatılır üreticiye diyorum. Ve inşallah bereketli günlerde bir arada olmak dileğiyle hoşça kalın, esen kalın.